Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Y K S'de son viraja girdik. Artık beş ay, yani yaklaşık dört buçuk ay diyelim biz ona. dört buçuk aylık bir sürecimiz kaldı. Ve artık yavaş yavaş A Y T'ye giriş yapıyoruz. T Y T'yi geride bırakıyoruz. Peki T Y T tam anlamıyla bitti mi? Yoksa T Y T tekrarları nasıl yapmalıyız? T Y T'yi aksatmamamız gerekiyor. Bunu biliyoruz. Peki bunların üstesinden nasıl gelmeliyiz? Bunları ben nasıl yaptım? Arkadaşlar ben Şubat ayının sonlarına doğru, ortalarına doğru A Y T'ye başlamıştım ama T Y T'yi hiçbir zaman, e, yalnız bırakmadım. Onu öyle arkamda bırakmadım. İkisini beraber yürüttüm. Veyahut da hala T Y T'si bitmemiş ama A Y T'de başlamak zorunda kalan, ki başlamalı, e, arkadaşlarımız nasıl bir çalışma sistemi oluşturmalı? Bunları konuşacağız arkadaşlar. Gelin tekrar sistemiyle başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben tekrar sistemini şu şekilde oluşturdum. İlk başta A Y T'ye başladığımda bir hafta boyunca A Y T çalıştım. T Y T'den de böyle dil bilgisi ve paragraf, e, her gün çözdüm arkadaşlar. Sonrasında bir hafta sonrasında T Y T denemelerine başladım arkadaşlar. T Y T denemelerini haftada, e, üç tane T Y T denemesi çözün arkadaşlar ve, e, alan denemelerde yanında çözün. Çünkü biz T Y T'yi bitirdik biliyoruz. Bitirdik, yani bitirenlere söylüyorum bunu. Bitirdik arkadaşlar ve T Y T denemesi çok yapmalıyız. Peki, e, birkaç arkadaşımızın sıkıntısı şu. T Y T'yi baştan sona tekrar, e, etme. Yani tekrar etme düşüncesi. Arkadaşlar bu sizin çok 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 aşırı derecede vaktinizi alır. Bizim önceliğimiz A Y T olmalı o vakitten sonra. Yani T Y T'de kazanacağınız iki net fazla, üç net fazlalık A Y T'de bir net fazlalığa değer arkadaşlar. O yüzden, e, bir net A Y T'de daha fazla yapın. Sizin için daha karlı arkadaşlar. E, o yüzden şimdi T Y T komple tekrardan başlayamayız. Çok fazla zamanımız alır. Çünkü beş aylık bir sürecimiz, hatta ben diyorum ki dört buçuk ay. Her zaman bunu söylüyorum. Kaldı. Peki şimdi nasıl bir, e, hepsini tekrar yapmamalıyız? Şu şekilde çıkmış sorulardan örnek almayız arkadaşlar. Önceliğimiz bu. Çıkmış sorulara bakıyoruz arkadaşlar. Ee, Ö S Y M hangi konuları üzerine daha çok durdu T Y T bakımından gidiyoruz. Bu konuları, e, önceliğimizi alıyoruz arkadaşlar. Tabi öncelik sıramız şu şekilde olmalı. Demiştim ya, haftada üç tane T Y T denemesi yapın. Yanında da alan denemesi yapın demiştim ya. Bunun analizi çok önemli arkadaşlar. Artık devreye analiz sistemi giriyor. Bununla ilgili de bir video gelecek mutlaka. Analiz sistemi geliyor arkadaşlar. Analizimizi güzel bir şekilde yaparsak ve ardından bu, e, şeyleri, Yapamadığımız soruları arkadaşlar bilgi mi, yorum mu veyahut da başka bir sebepten dolayı mı yanlış yaptığını bakacaksın arkadaşım. Eğer ki bilgi sorunun çok fazlaysa bilgiye ağırlık çalışacaksın. Eğer ki bilgi soruyu biliyorsun ama e, yapamadın, sonradan aklına geldi. Bu sefer de soru eksiğin var arkadaşım. Dikkat dağınıklığın var, soruya öneriyorsun. Bunu nasıl anlayacaksın? Bunu A dört kağıtlarına veyahut da bir ajandana arkadaşlar e, farklı farklı dersleri alacaksın, not edeceksin konularını ve buna göre tik koyacaksın, eksi koyacaksın. Herhangi bir şekilde sen nasıl anlıyorsan bu çizelgeyi kendin oluşturacaksın. Denemeyi de analiz ettikten sonra bu bir hafta içerisinde arkadaşlar ben haftalık programlar yapıyordum. Haftalık her hafta program yapıp her hafta konularımı kendim belirleyip mesela pazar günü oturuyordum, bir analiz çıkarıyordum. Bu hafta ne çalıştım? Pazartesiden itibaren neye başlamalıyım? O gün içerisinde ne çalışmalıyım? Salı ne çalışmalıyım? Çarşamba ne çalışmalıyım? Bunların hepsini her hafta düzenliyordum. Eksiklerimi de o haftaya yerleştiriyordum. Peki bir hafta boyunca A Y T çalıştık ve T Y T'ye geldik. O sırada da deneme çözdük. Peki şimdi denemedeki analizleri yaptık. üç deneme yaptık üst üste ve üç denemede hangi T Y T konularımı çok fazla yanlış yapmışım? Bunu arkadaşlar öne alıyorsun ve A Y T'de günde iki konu çalışıyorduk yani. O gün içerisinde yanında da bir konu olarak T Y T konuyu koyuyoruz arkadaşlar. Veyahut da böyle çalışmak istemiyorum, ben T Y T'de serpmek istiyorum dersen de iki güne üç güne böyle arkadaşlar T Y T programınıza o yanlış yaptığınız konulara öncelik alıp ve bakacaksınız arkadaşlar. Yanlış yaptın tamam ama Ö S Y M bunu ne kadar çok sormuş bu konuyu. Eğer çok sorduysa derhal gidip tekrar yapmalısın. Bu şekilde ne oluyor arkadaşlar? Hem T Y T'yi unutmuyorsun hem de A Y T'yi çalışmaya devam ediyorsun. Yani benim tavsiyem şu arkadaşlar. Günde sekiz saat A Y T çalışıyorsak T Y T'mizde günde maksimum üç saat olmalı. Maksimum iki saat olmalı arkadaşlar. Çünkü neden? Ee, artık biz T Y T'yi geride bıraktık. A Y T'ye yoğunluk vermeliyiz. Peki bir diğer tekrar sistemi arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Gün içerisinde yani e, böyle çalıştığınız çalıştığınız A Y T'yi aradan belli bir süre geçti. Denemelerde çok çoğaldı T Y T'lik denemeler. O hafta arkadaşlar belirli günleri, yani mesela bütün bir haftayı demiyorum. Belirli günleri. Mesela bir hafta yedi gün ya. Pazar gününü biz artık tatili yavaş yavaş kaldırmalıyız. Yavaş yavaş biraz daha derslere ağırlık vermeliyiz. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Biraz da tempoyu arttırmamız gerektiği için. Ee, gidelim arkadaşlar. Mesela pazar günü olabilir. Mesela çarşamba, pazartesi. Bu sana ne zaman uygunsa. O haftada iki günümüz arkadaşlar T Y T'den çok fazla yanlış yaptığımız ve çok önemli konular arkadaşlar o gün tekrar edelim. A Y T'de sadece konu çalışmazsın. Sadece e, soru çözüp geçersin arkadaşım. Ve ne olur bu sefer de T Y T'yi de böyle iki haftada bir böyle bir e, sistem yapabilirsiniz arkadaşlar. İki hafta geçtikten sonra denemeler yığıldıktan sonra bakarsın, e, o hafta bir deneme çözersin. Ha bu konularımı tekrar ettiğim halde yanlış çıkıyor dedi, dediğin varsa eğer ki gidersin O e, bir hafta içerisinde iki güne o konuları koyarsın. Yandan da A Y T'den e, test çözersin veyahut da alan denemesi yaparsın. Bu sana kalmış. Peki ben hala T Y T'yi bitirmedim. A Y T ile beraber yürüteceğim. Nasıl yürüteceğim de dersen arkadaşım şunu öneririm sana. Haftada yani bir günde iki tane A Y T konusu, bir tane T Y T konusu. Ama her gün standart arkadaşım. Ee, T Y T'den de alan denemelerini öneririm arkadaşım. Neden? Şu şekilde e, sen hala T Y T'yi bitirmemişsin ve A Y T'ye uygunluk göstermesin. Çok da haklısın. Sana tavsiyem T Y T'ye hani orada deneme, e, genel tekrarda iki yüz saat demiştik ya. Sana tavsiyem günde dört saat T Y T yeter. Artık senin konu elemen gerekiyor arkadaşım. Bütün konuları çalış. Evet, bütün konulara çalış. Ama bazı konuları hızlı geçmelisin ve bazı konularda <laughs> biraz hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Bazı konularda da e, artık üstüne düşmelisin. Yani konu seçiciliğin arkadaşım burada öne çıkmalı. Peki konuyu nereden seçmeliyiz? Kafamıza göre mi? Hayır. Kesinlikle. Gidiyorsun, çıkmış sorulara bakıyorsun. Çıkmış sorular kitabını mutlaka almışsınızdır ki almadıysanız hemen sipariş verin arkadaşlar. Çıkmış sorular çok önemli. Gidiyorsun arkadaşım veyahut da Ö S Y M'nin e, analizlerini yapan kanallar var. Oraya bakıyorsun. Gidiyorsun, alıyorsun bu konuları. Ben bu konuları bitirdim mi, bitirmedim mi? Önümdeki konular hangileri? Bu konuya kadar kaç konu var? İşte bakıyorsun arkadaşım ve bu konulara doğru eğilim gösteriyorsun. Önceliğini çıkmış, en çok çıkmış e, T Y T konularına e, verip T Y T şöyle bir net arttırışına gidiyorsun arkadaşım ve ardından da yavaş yavaş böyle geride kalmış konuları bitirip e, hallediyorsun T Y T. Evet, bugün arkadaşlar sizlerle ne konuştuk? T Y T ile A Y T'yi birlikte nasıl yürütebilirim? Hala bitmediyse ve T Y T, T Y T bilgilerimi unutmadan A Y T'ye nasıl çalışırım? Bunu konuştuk arkadaşlar. T, e, A Y T çalışırken T Y T alan denemeleri ve genel denemeleri sizlere T Y T'yi unutturmayacak ve oradaki analizler sonucu, sonucunda e, tekrarlarını koyacaksın ve ne olacak bu sefer? A Y T'ye günde yedi sekiz saat e, vereceksin. T Y T'de bir konu olduğu için iki saat üç saatte o konuyu tekrar edip e, hem T Y T'yi unutmayacaksın hem de A Y T'yi birlikte yürüyüp bu yolda güzel güzel adımlar atacaksın arkadaşım. Ben sizlere güveniyorum. Ben sizlere inanıyorum. Sizler bu üniversiteye gireceksiniz ve bizler de sizleri ayakta alkışlayacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup da videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar.